Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Mars'ın 9. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. ASTROLOJİDE Mars'ın doğum haritasında 9. evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. ASTROLOJİDE Mars, enerjiyi, cesareti, eylemi ve mücadeleyi temsil ederken, 9. ev, yüksek öğrenim, uzak yolculuklar, felsefi düşünceler, inançlar, dünya görüşü ve manevi arayışlarla ilgilidir. Mars'ın 9. evdeki konumu, kişiyi keşfetmeye, öğrenmeye, fiziksel ve zihinsel sınırlarını aşmaya, dünya görüşünü geliştirmeye iter. Bu yerleşim, bireyi hayatı daha geniş bir perspektiften görmeye teşvik eder. Aynı zamanda kişiye cesaret ve azim kazandırarak yeni bilgiler ve deneyimlere açık hale getirir. 9. evde Mars'ın etkileri. Felsefi arayış ve keşif. Mars'ın 9. evdeki etkisi, kişiyi hayatında daha büyük anlamlar ve amaçlar aramaya yönlendirir. Felsefi düşünceler ve derin öğrenme süreçleri, kişinin enerjisini harcayabileceği önemli alanlardır. Bu yerleşim, kişinin zihinsel olarak genişlemesine ve hayatı daha geniş bir perspektiften değerlendirmesine olanak tanır. Seyahat ve keşif. 9. ev, uzak yolculuklarla da ilişkilidir ve Mars burada, kişiyi keşfe, yeni yerler görmeye ve farklı kültürlerle tanışmaya teşvik eder. Seyahatler, kişiye yeni ufuklar açabilir, bilinçaltı sınırlarını zorlayabilir. Ancak, bu yerleşim bazen aceleci ve plansız seyahatlere de neden olabilir. Öğrenme ve eğitimin önemi. Mars, enerjisini eğitim ve bilgi edinmeye yönlendirebilir. Bu yerleşimle, kişi hayatında öğrenmeye güçlü bir şekilde odaklanabilir. Özellikle de ileri düzeydeki akademik çalışmalarda veya manevi konularda daha derin bilgilere ulaşma çabasında olabilir. Bu kişiler, her zaman daha fazlasını öğrenmeye isteklidirler. Cesaret ve inanç. Mars, inançları güçlendirir ve bu yerleşim, kişinin kendi dünya görüşünü savunmak için mücadele etme isteğini artırır. Kişi, inandığı değerlere ve ideallere karşı koymadan savaşır ve gerektiğinde başkalarını bu değerlere ikna etmek için enerjisini harcar. 9. evde Mars'ın burçlara göre etkileri. Koç burcunda Mars, 9. evde. Koç burcunun cesur ve atılgan doğası, 9. evin öğrenme ve keşif arayışını güçlü bir şekilde destekler. Bu kişiler, macera ve yeni deneyimler için sürekli olarak cesurca yola çıkarlar. Felsefi ve manevi düşüncelerde de çoğu zaman liderlik yaparlar. Ancak bazen sabırsız olabilirler ve düşünmeden harekete geçebilirler. Boğa burcunda Mars, 9. evde.
Boğa, istikrarlı ve kararlı bir burçtur ve Mars'ın burada yer alması, kişiye sabırlı bir şekilde bilgi arayışında olma yeteneği verir. Seyahatler genellikle özenle planlanır ve güvenlik ön planda tutulur. Boğanın pratikliği, felsefi veya manevi konularda da güçlü bir temele dayandırılmış düşünceler üretmesini sağlar. İkizler Burcu'nda Mars, 9. evde. İkizlerin hızlı, meraklı ve zihinsel doğası, Mars'ın 9. evdeki enerjisini güçlü bir şekilde besler. Bu kişiler, sürekli olarak yeni bilgiler edinme arayışındadırlar ve aynı zamanda seyahatlerde maceracı olabilirler. Felsefi görüşlerindeki esneklik, onları başkalarıyla fikir alışverişi yapmaya yönlendirir. Ancak bazen yüzeysel kalabilirler. Yengeç burcunda Mars, 9. evde. Yengeç burcu, duygusal ve koruyucu bir yapıya sahiptir. Ancak Mars'ın 9. evdeki etkisi, kişiyi duygusal derinlikleri keşfetmeye teşvik eder. Seyahatlerinde, ailevi bağlarını ve geçmişini keşfetmeye yönelik bir eğilim gösterebilirler. Felsefi ve manevi görüşleri genellikle duygusal bir temele dayanır ve güven arayışa yönelik olabilir. Aslan burcunda Mars, 9. evde. Aslanın gururlu ve lider ruhlu yapısı, 9. evin genişletici etkisiyle birleşince, kişiye büyük bir enerji ve cesaret verir. Bu kişiler, yüksek öğrenim veya seyahatlerde liderlik yapmak isteyebilir ve güçlü bir şekilde kendi inançlarını savunurlar. Felsefi görüşlerde genellikle kendilerini öne çıkaran fikirler geliştirebilirler. Başak burcunda Mars, 9. evde. Başak, mantıklı, analitik ve detaycı bir burçtur. Mars'ın burada bulunması, kişiyi bilgi arayışında çok düzenli ve planlı bir şekilde ilerlemeye yönlendirir. Seyahatlerinde genellikle pratik ve verimli bir yaklaşım sergilerler. Felsefi düşüncelerinde de derinlemesine analiz yapmayı severler. Ancak bazen fazla eleştirel olabilirler. Terazi burcunda Mars, 9. evde. Terazi, denge ve ilişki arayışıdır. 9. evin genişleme arzusuyla birleşince, kişiye sosyal ve entelektüel açıdan dengeli bir yaklaşım kazandırır. Seyahatlerinde başkalarıyla olan ilişkileri ve uyumlu deneyimler arar. Felsefi düşüncelerinde ise genellikle diplomatik bir yaklaşım sergilerler. Başkalarına kendi görüşlerini kabul ettirmek isteyebilirler. Akrep burcunda Mars, 9. evde. Akrep burcu, derin, gizemli ve tutkulu bir doğaya sahiptir. Mars'ın bu burçta 9. evde bulunması, kişiyi yüksek öğrenim ve seyahatlerinde güçlü bir tutkuyla yönlendirir. Felsefi ve manevi arayışları derindir ve bu kişiler, genellikle gizemli veya ezoterik konulara ilgi duyarlar. İnançlarını savunmak için kararlı ve güçlü bir şekilde mücadele ederler. Yay burcunda Mars, 9. evde.
Yay burcu, doğası gereği felsefi, entelektüel ve maceracı bir burçtur. Mars'ın burada bulunması, kişiyi seyahat etmeye, yeni kültürleri keşfetmeye ve felsefi konularda aktif olmaya teşvik eder. Bu kişiler, yüksek öğrenim ve kişisel gelişim konularında heyecanlı ve cesur bir yaklaşım sergilerler. İnançları genellikle geniş bir bakış açısına sahiptir ve ideallerini savunmak için cesurca hareket ederler. Oğlak burcunda Mars, 9. evde. Oğlak burcu, disiplinli ve kararlı bir doğaya sahip olup, Mars burada güçlü bir şekilde yer aldığında, kişiye eğitim, kariyer ve seyahat konularında sağlam bir strateji sunar. Felsefi görüşlerinde pragmatik bir yaklaşım benimseyebilirler ve bu kişiler genellikle bilgiyi uygulamalı olarak kullanma eğilimindedirler. Kova burcunda Mars, 9. evde. Kova burcu, yenilikçi ve özgürlükçü bir burçtur. Mars'ın bu burçta 9. evde olması, kişiyi toplumsal idealler ve farklı dünya görüşlerine duyarlı kılar. Seyahatlerinde, toplumları keşfetmeye ve sosyopolitik sorunları anlamaya yönelik bir arayışları olabilir. Felsefi görüşleri genellikle yenilikçi ve özgürlükçü bir yaklaşım sergiler. Balık burcunda Mars, 9. evde. Balık burcu, duygusal ve sezgisel bir doğaya sahipken, Mars'ın 9. evdeki etkisi, kişiyi manevi arayışa yönlendirir. Seyahatlerinde ruhsal ve duygusal keşifler yapabilirler. Felsefi görüşleri genellikle empatik ve ruhsal temellidir. Ancak bazen hayal kırıklıkları ve dağınık bir yaklaşım sergileyebilirler. Sonuç: Mars'ın 9. evdeki etkisi, kişinin yaşamda büyük bir macera arayışını, yüksek öğrenime olan ilgisini ve dünya görüşünü genişletme arzusunu vurgular. Seyahat, bilgi edinme ve kişisel gelişim, bu yerleşimle güçlü bir şekilde ilişkilidir. Burçlara göre etkiler, kişilerin felsefi ve manevi arayışlarını, seyahatleri ve yaşam felsefelerine nasıl yaklaştıklarını gösterir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.